Benim, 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 benim. O zaman küstüm. O zaman küstüm. Ama biz kardeşiz. Her şeyi paylaşırız.
<laughs> Yaramaz çocuklar. Kardeşler yaramazlık yapar mı? Hmm. Yaramaz çocukları cezalandırmamız lazım.
Sen de kimsin?
Sen kimsin? Birazdan barışırız.
Ben yaramaz çocukları cezalandıran kötü bir büyücüyüm.
Birazdan barışırız. Evet. Sen neden mutlusun ki?
Bana ne? Önce kavga ediyordunuz. Ben sizin kavga ettiğinizi gördüğüm için sizi cezalandıracağım.
Peki ne cezası?
Şimdi,
O da ne?
Sihirli küre. Diyorum sihirli küre.
Sihirli küre mi?
şimdi seni kız İklim Hanım, seni bir bebeğe dönüştüreceğim.
Hangi bebek? Yok ben bebek.
Barbie bebeğe dönüştüreceğim. Artık hep bebek olarak kalacaksın.
Ne? Yapamazsın.
Yapacağım onu. Buraya gel bakalım. Gel bakalım.
Hayır, yapamazsın.
Okus. Okus. Pokus.
İklim.
<laughs> Ne oldu?
Olamaz.
Yaramaz kız, görüyor musun? Şimdi seni buraya koyalım. Ve yaramaz çocuk da. Sıra sende. Okus. Pokus. Şimdi seni oyuncak bebek Ken'e çeviriyorum. <laughs> Kötü çocuklar sizi. Bir daha kavga etmeyeceksiniz.
Ne yaptın çocuklarıma? Çabuk onları geri getir.
Bir daha kavga etmeyeceklerini bir söz verirse bunları geri getirebilirim.
Evet, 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 söz veriyorlar, söz veriyorlar. Söz veriyorlar.
Tamam o zaman. Sihirli küreyi şimdi bunların kucağına koyalım. Ve bundan sonra yaramazlık yapmıyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Sen benim çocuklarıma karışma.
Kardeşler kavga etmez.
Kardeşler kendi arasında anlaşırlar, değil mi?
Hadi bakalım, el sallıyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Hadi hoşça kal.